Onu tabii ki de pembeler içerisinde, onu da tabii ki yeşiller içerisinde görmeyi bekliyorduk. Anna Taylor-Joy, Maison Margiela imzalı bir elbiseyle karşımızda. Çok iyi, vibe ile çok çok uyuşan bir elbise. Başka bir dünyadan gelmiş gibi görünüyor. O bel inceliği, elbisenin bel kavisi, kumaşların dökümü inanılmaz büyüleyici. İnsan durup şöyle birkaç dakika bakmak istiyor. Emily Blunt ise Schiaparelli imzalı bir elbiseyle karşımızda. Ben elbisenin bu tül dekoltesini hiç hiç sevmedim. Bence hoş durmamış. Ama elbisenin rengi ve kumaşı çok güzel. Siz bu elbise hakkında ne düşünüyorsunuz? Sevdiniz mi ve giymek ister miydiniz? Chase Infiniti ise Louis Vuitton'dan tül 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 bir tütü giymiş. Kesik kesik bir tütü. Tasarımsal olarak güzel gözüken bir elbise. Strapless kısmı zaten çok iyi kavruyor. Boyunu bir tık kesse de mecburen dizaynı çok sevdim ve kendisi de çok şirin ve güzel taşımış. Fakat ben bu tarz marjinal eteğe sahip olan bir elbise giyseydim kesinlikle yüksek topuklu, daha avantgard bir ayakkabı seçimi yapardım. Cynthia'yı tabii ki de yeşiller içerisinde görecektik. Çünkü Wicked iki geliyor. Givenchy imzalı bir kostüm içerisinde ceket elbise gibi gelen bir kostüm. Birçok işçiliği var aslında. Çok güzel bir kumaş, çok güzel bir desen, çok güzel bir renk ve vibe'ına da uygun. Çok sevdim. Zaten Cynthia'nın her zaman seçimleri çok iyi oluyor ve kendine aşırı yakıştırdığı kostümler tercih ediyor. Son olarak Amanda Seyfried ise Valentino'dan bir seçim yapmış. Otrişli kol detaylarını çok sevdim. Çizgili ve puantiye desenini aynı anda kullanmalarını çok beğendim. Dikeyde ve yatayda. Ön detayındaki kurdele formunu hiç sevmedim. Satenden ama böyle kırış kırış tuhaf ve anlamsız duruyor. Daha böyle üç boyutlu olsaydı belki daha anlam kazanırdı. Çok bastırılmış duruyor. Hiç sevmedim. Saçını, makyajını da bu sefer gerçekten sevmedim. Çabasız aniden hazırlanmış gibi duruyor. İki deseni birleştirip günümüz trendlerine uyum sağlayan bir tasarım tercih etmesini de çok sevdim. Bizim bu gece hakkındaki düşünceleriniz neler? En çok kimi beğendiniz? Yorumlara mutlaka yazmayı unutmayın. Görüşürüz.